Ha, şu an sorun ne?
Telim batıyor.
Tel batıyor. Allah Allah.
Bundan sonra sizinle mi devam edeceğim peki ben?
Bilmiyorum niye ki sorun ne?
Öyle. Sordum sadece.
Yani var ya bu gömleği bana attıracaksın yani. Yani şu işi bana senin gibi 3 tane daha hasta gelsin. Ben bu işi bırakırım, zıttanı giderim yani. Ha bana ağız diye almış ağzına koymuş işte gezdiriyor. Ha bu ne oğlum? Ha buradaki nedir la? Ha bu ne la? Ha bu timsahın dişi gibi.
Hijyen konusunda hiçbir problem çekmiyoruz zaten biz.
Evet çünkü bir dünya bakteri var. Hijyenden işin yok ki senin. Arayıp demiyorlar mı?
Burada sorumlu biriyle görüşebilir miyim?
Sormak biriyle mi? E ben sorumluyum.
Evet. Burada başka bir hekiminiz var mı ortodontiyle ilgilenen?
Ben bu Allah'a bak terbiyesiz diyorsun bana birden. Ben gerçekleri söylüyorum.
Terbiyesiz demiyorum size. Hareketlerinize terbiyesizlik bu diyorum. Gayet normal bir şekilde terbiyesizlik bu.
Şimdi bu şakada diş doktoruyum. Hemen bu arada burayı bana tahsis eden Asif abiye, Doktor Asif abiye, hatta ben bu dişlerimi inci gibi yapan Asif abiye buradan selam olsun. Şu an poliklinikte yok. Reklamını yapayım. Maltepe Dentama. Diş polikliniği. Bunu yapmak zorundayım abi. Çünkü hem ağzımı yaptı. Bundan bir sene önce çok memnunum. Hem de nasıl? 10 numara. Hatta sen böyle yapınca sempatikliğini biraz yitirdin diye yorumlar geldi. O diş arasında boşluk vardı ya, daha sempatik diyordunuz ama ben almayayım. Böyle iyi abi. Neyse. Teşekkür ederim. Şimdi ben diş doktoru olacağım ve gelen bir artık hastamıza kamera şakamızı yapacağız. İnşallah umarım sizi güldüren bir sonuç alırız. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum. Nasılsınız?
İyiyim, sizleri sormalı.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Montunuzu çıkartın isterseniz.
Olur.
Bu Dontari olarak mı geldiniz? Diş telleri değil mi?
Evet, telimle ilgili. Aylık kontrolüme geldim. Bir ay sonra gel demiştiniz.
Ben değildim o söyleyen. Asif Bey'di de yine ben bakıyorum.
Evet.
Ben maske var. Siz karşı şey yaptınız, o zannettiniz. Heh.
Ben önce anlatayım. Telimin şurasında bir problem var. Telim batıyor sanki.
Ne batıyor size?
Telim batıyor.
Tel batıyor.
Evet, arka telim uzun.
Diş değil yani, o diş kökü falan batmıyor değil mi?
Hayır, telim, arka telim uzun kalmış biraz sanırım.
Hı hı.
O batıyor. Bir de kapanışımda bir problem var sanırım. Kapattığım zaman sağ tarafım daha erken çarpıyor.
Allah Allah. Allah Allah. Ne zaman taktık biz sana bu telleri?
6. ayıma girdik.
Ne zaman batmaya başladı o teller sana?
Geçen tel değiştirdiğinizden beri işte bir ay oluyor.
Ben değil, diğer doktor değiştirmişti.
Evet işte, kıvırcık saçlı bir doktorunuz vardı.
Ha. Ha ha.
O değiştirmişti.
İlginç.
Eldiven de giyelim isterseniz.
Giyineceğim kızcağızım, sakin ol. Yani doktora akıl veriyorsun. Bakıyorum maşallahım var. Gide gele öğrenmişsin.
Yok, estağfurullah.
Tabii ağzın ağız olmaktan çıkmış. 40 defa gide gele gide gele doktoruna akıl vermeye de başladın yani. Eldiven şakacı abi. Ben burada şey miyim yani?
Bundan sonra sizinle mi devam edeceğim peki ben?
Bilmiyorum ne ki sorun ne?
Öyle sordum sadece.
Bir problem mi var?
Yok hayır da garip geldi sadece. Tamam.
Ağzını daha aç, çok daha açmanı istiyorum.
Tamam.
Aa. Ha?
Ses de mi çıkarmam gerekiyor?
Hayır, tam aç işte. Ha. Ha. Allah Allah. Acıyor mu?
Hayır.
Böyle acıyor mu? Kaç ay oldu sen buraya geleli?
6. ayım.
Yani var ya, bu gömleği bana attıracaksın yani. Yani şu işi bana senin gibi 3 tane daha hasta gelsin. Ben bu işi bırakırım, zıttanı giderim yani. Sen bu işi zıttanı bırak giderim. Yani abi 10 yıllık doktorum. Bir 15 senede yapmaya planlıyorum. Yani şerefsizim hani 5 senede yap, 5 günde yapasım gelmez yani.
Neden?
Bu baba ağzına cinnedir bu. Ya bir insanda arlanma olur ya, utanma olur ya. Bir insan böyle onur yapar, gurur yapar ya.
Neden? Ben ilk muayenemi de burada oldum.
Tamam da bu ağzına kızım 6 ayda bir sana ne dedik? Dişlerini güzel fırçala demedik mi?
Fırçalıyorum zaten. Günde 2 kez.
Ha, ne bu? Ağız ağız değil, aynı bizim mağaza. Ne arasan var içinde. Bakteri var. Virüs var. Bir dünya mikrop çeşidi var.
Hayır, tellerden dolayı sadece biraz diş etim sararmış olabilir. Dişlerim sararmış olabilir.
Böyle bir şey yok. Senin ağzın gitgide geri gidiyor ya. Senin ağzın yaşın kaç senin?
21.
21. Senin ağzın 22'ye gideceğine 32'ye gidiyor. Bakteri doluyor. Bakteriler maç yapıyor ya. 11-11 maç yapıyor. 7 tane yedekleri var ya. Bir hocaları da var ya. Hani bu ağızdan sen nasıl oturma sokağa çıkıyorsun? Nasıl birden oturup konuşuyorsun? Nerede cereyan ediyorsun? Yani insan bir aynaya bakar der ki ağzım nedir ya? Ya bir değil en azından 70 tane bakteri ağzının içine yuva kurmuş, sürekli çoğalıyorlar ya.
Ağzımdaki bakterileri görüyorsunuz yani.
Ürüyorlar ya. E gördük ya şimdi ürüyorlar. Aç bakayım ağzını. Baba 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 baba. Bildiğin bakteriler burada boykot yapıyorlar ya.
Diğer hekiminizle gayet iyi anlaşıyorduk. Verdiği arayüz fırçalarını da kullanıyorum.
Evet.
Önerdiği macunu, önerdiği diş fırçasını da kullanıyorum. Hiçbir sorunumuz yoktu.
He. O en baştaydı. Biz size güvendik, inandık.
Hayır, geçen ay geldiğimde de aynı şekilde. Hiçbir sorunum yoktu.
Aç bakayım ağzını, bir daha bakacağım. Benim yanılıyorum. A yap. A. Aç. Ha bana bak, ha bana Allah'ını seversen. Ha bana bak Allah'ını seversen ya. Ha bana ağız diye almış ağzına koymuş işte gezdiriyor ya. Ha bu ne oğlum? Ha buradaki nedir la? Ha bu ne la? Ha bu timsahın dişi gibi. Ne sen eti çiğnemeden mi yiyorsun ya? He? Yemekleri sen çiğnemiyor musun ağzında? Bütün mü yutuyorsun sen ya? He? Hani bu bakterilerle beraber sabah akşam uyanıp kalkmak hoşuna mı gidiyorsun? Şuraya bak. Allah'ım ya. Allah Allah. Allah Allah. Yani var ya bildiğin tarih kanıtları araştırırız ya. Ne deniyordu ona?
Arkeoloji.
Arkeoloji. Arkeoloji gibi ağzım var ya. Ya şu dişi ben toprağın altında bulayım. Ben diyorum bu 1071'de biz Türkiye'ye girdiğimizde bulunan bir diştir. Muhtemelen o devre aittir. Ya da öncesi. Lidyalılar, Klityalılar zamanına kalan bir fosil diyor. Alır vallahi müzeye koyarım ya. Diş diş değil ki ya.
Hijyen konusunda hiçbir problem çekmiyoruz zaten biz.
Evet çünkü bir dünya bakteri var. Hijyenden işin yok ki senin. Buraya ağzına bir diş fırçası da yık onu bir şey de günde. Ya da iki günde bir yık onu da ağzı ağız değil ki. Bak ben sana ne anlatıyorum, sen ne anlatıyorsun bana? Bak dişin değilsen başta sen çürümüşsün.
Aynı şeyi anlatıyorum ben de size.
Ben neyi anlatıyorsun bana?
Aynı şeyi anlatıyorum ben de size.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya arkadaş biz ne diyoruz, bunlar ne yapıyor ya? Bekle orada oturma, otur da kımıldama.
Başka bir hekiminiz var mı acaba?
Var var geleceğim bekle. Başka bir hekimden yardım isteyeceğim zaten. O arada ben tek başıma müdahale edemem. Ya bunları 6 ayda bir, ayda bir arayıp demiyor musunuz ki? Bakteri yemeyin, dişlerinizi fırçalayın diye uyarmıyor musunuz?
Tabii ki de uyarıyoruz.
E niye kızım dişlerini fırçalamıyorsun?
<laughs> Böyle mi uyarıyorsunuz? Bakteri yemeyin diye.
Fırça dişi diye fırçala demediler mi sana hiç? Arayıp demiyorlar mı?
Bir de sorumlu biriyle görüşebilir miyim?
Sormak biriyle mi? E ben sorumluyum.
Evet. Ya da başka bir hekiminiz var mı ortodontiyle ilgilenen?
De Asıf Bey var. Asıf Bey burada mı?
Şu anda kendisi burada değil.
Demin buradaydı.
Şu anda değil.
Onda ne yaptı belli ki arkadaş ya. Ya hastası hasta değil, doktor doktor değil. Bunu kafayı yiyeceğim ben ya. Bir daha böyle hastaları aldığın zaman önce kontrolden geçir. Diş macunu diye bir şey var ya. Ayıptır ya.
Evet var.
Ya var da ne var? Öyle var. Kullanıyor musun? Yok.
Evet, kullanıyorum.
Kullanıyorsun. Belli ağzında. Yazık değil mi babanın paralarına? Ama yıka bir kere de. Yıka onu sabah ve akşam yıka onu bir kere de. Yıka daha bakteri durmasın ağzında da. Abi nedir ya? Ayıptır ya. Baba parası yemeye alıştınız ya. Ondan sonra babam diş etlerim kanay.
Adam çalışacak, senin ağzının bakterisinden çalışacak.
Ben sizinle devam etmek istemiyorum. Başka bir hekim ilgilenebilir mi acaba benimle?
Nereye gidecek gelirsin senden? Nereye gideceksin bu?
Başka bir hekim ilgilenebilir mi acaba benimle?
Buraya sizin o ağza hekim bir arkeoloji uzmanı çağırmamız lazım. O ağza bakarsa arkeoloji bakar. Ya ben kızıyorum böyle şeylere kızım.
Ben de kızıyorum ama artık. Gerçekten böyle mi çalışıyorsunuz? Nasıl bir üsluptur bu?
Ama işte bu başta ona kızıyorum. Yaşın olsa 40 tamam. 21 yaşındasın. Babanın paralarını bakteriye harcıyorsun ya.
Babamın parasıyla değil, kendim çalışıyorum.
Allah Allah arkadaş.
Terbiyesizlik bu, başka bir şey değil.
Ben bu Allah'a bak terbiyesiz diyorsun bana birden. Ben gerçekleri söylüyorum.
Terbiyesiz demiyorum size. Hareketlerinize terbiyesizlik bu diyorum. Gayet normal bir şekilde terbiyesizlik bu.
Ben onu demiyorum. Ben gerçeği söylüyorum.
Burası özel bir klinik değil mi? Burası özel bir klinik değil mi?
Bak şimdi bak.
Ben buraya o kadar para veriyorsam buradan o kadar hizmet bekliyorum.
Babam veriyor. Nice gençleri var.
Babam buradan o kadar hizmet bekliyor o zaman.
Yıka ağzında babanla uğraşmasın bu kadar.
Ben yıkamıyorum, siz temizlemek zorundasınız. O kadar para veriyorum.
Verme babana parasını ver. Yazık değil mi babana ya?
Babamın parasına yazık değil.
Allah gençlik. Ey gidi gençlik.
Başka bir hekimin ilgilensin benimle.
Geliyor geliyor Asif Bey geliyor. Efendim ben mesleğime son noktaya koyuyorum burada bugün.
Bence de çok doğru bir karar.
Ben koyuyorum artık böyle birkaç tane daha gelirse ben arkeoloji uzmanlığını tercih edeceğim.
Bence de çok doğru bir karar.
Orada çalışacağım.
Bence de çok doğru bir karar.
Heh. Siz şimdi bir toparlanın. Kızlarla konuşun. Yarına bir size randevu versinler.
Bence de çok doğru bir karar.
Asıf
Siz bence mesleği bırakmalısınız zaten. Bu üslupla devam etmeyin hastalarınıza.
Bey
Çünkü herkes benim kadar sakin kalamayabilir. Bilginiz olsun, çıkışta da sizi şikayet ediyorum.
kimi şikayet ediyorsun?
Sizi şikayet ediyorum bankodaki görevlilere.
Bankada kimi?
Bankadaki görevlilere.
Bir saniye durur musunuz ya? Peki biz size bir kamera şakası yaptık desem olur mu?
Hayır.
Hayır. Nasıl hayır?
Hayır.
Nasıl hayır? Eda Hanım şaka yaptık. Ağzında bir tane bakteri yok. Maşallahım var tertemiz. Demiş olduğum lafların hiçbirini alınmıyorsun. Sadece şaka içinde onlar. Özür.
Tamam.
Kabullendik mi?
Tamam, kabullendik.
Ama hakikaten çok sakinsin.
Ama çok kötü yani. Evet, çok sakinim çünkü normalde de çok sakinim.
Belli zaten.
Evet öyleyim ama çok kötü.
Ben normalde böyle cıvıtkan buraya birbirine kaçak bayan bekliyordum. Yüklendikçe yüklendim yüklendim.
Ama gerçekten sizi şikayet etmeye gidiyordum yani.
Ben de olsam giderdim yani böyle bir doktorun karşısında. Şimdi dur, hiçbir yere kaçmayın, size çok güzel bir haberim var. Haberim dediğim hani bugüne kadar biz de daha içinde olmak üzere hani birçok yerde sürmene bıçaklarını gördünüz. Ama bu sefer başka bir şey göreceksiniz.
Ne görecekler?
Ne göreceklerini biliyorsun. Hiç bugüne kadar şunu biliyor muydunuz? Türkiye'nin ilk ustası yine Mehmet Kumbasar. Hani bıçakların ustası rahmetli. Kendini rahmetle anıyoruz. İlk keser sapını yapan, ilk balta sapını yapan kişi. Yani sürmenenin keseri ve baltası Türkiye'de, dünyada konuşulan bir yapı. Değil mi?
Evet.
Ne özelliği var?
Elde yapılıyor, elde dövülerek yapılıyor. Keser, balta, orak, Trabzon'un Köprübaşı ilçesinde Yağmurlu köyünde yapılıyor. Bir zamanlar 60 hanede bunlar yapılırdı. Keser yapılırdı, orak yapılırdı, balta yapılırdı. Her bıçak daha sonra bu şekilde araba makasından ocakta elde dövülerek yapılırdı.
Bıçak daha sonra çıkmıştı değil mi?
Yani 60 hane varsa ya, Köprübaşı'nın Yağmurlu köyü var.
Yani, ha.
60 hanenin 60'ında da böyle küçük atölye vardı. Hepsi keser yapardı, balta yapardı, orak yapardı.
Bıçak işi daha sonra çıktı.
Bıçak daha sonra.
İşte ilk o keser de burada yapıldı.
Bıçak.
O keser baltayı bir görelim mi?
Evet.
Bakın nerede yapılıyor. Böyle, böyle büyük büyük fabrikalarda değil. Tamamıyla el yapımı. Şimdi ne yaptık? Nedir? Ben şunu fark ettim.
Neyi?
Sürmene'de ilk yapılan neydi? Araba makası ve raylardan yapılan sürmene, keser ve ocaklara dövülerek yapılıyor.
Araba makasından, ocaklarda dövülerek yapılıyordu.
Sürmene baltası ama bıçak reklamı bunun önüne geçti. Ama esasında bıçaktan önce Sürmene'deki ilk yapılan şey sürmene, demircilik.
Demircilik.
Sürmene.
Bunları da bize Rum ustalar öğretti.
Rum ustalardan öğrendiniz.
Aynen Rum ustalardan öğrendik. Bu şekilde 50 tane usta çalışırdı. Keser yapardı. Dediğim gibi bir kamyon keser giderdi. Türkiye'nin dört bir tarafına dağılırdı.
21 senedir evinize yapmış olduğum kamera şakalarıyla misafir oldum. Hiçbir zaman yanıltıcı bir reklamla karşınıza çıkmam tabii ki. Ama dediğim gibi Sürmene'nin bir gerçeği var. Sürmene'nin geçim kaynağı yıllar önce keser ve baltaydı. Buradan bütün Türkiye'ye kamyonlarca keser ve balta gönderilip bu köylülerin geçim kaynağı sağlanıyordu. Daha sonraki akabinde yabancı sermaye, ne bileyim işte rekabet deyince işler biraz karıştı. Ama işin kökü burası Sürmene. Çünkü daha eski tarihi Rum ustalardan Mehmet Kumbasar bunu öğrenip yaklaşık aşağı yukarı Sürmene'de 400 tane usta yetiştirdi. Derler yani memnun kalmazsan ziyade. Hiç öyle bir cümle kurmaya gerek yok. Bunu da iade etme şansınız yok. Çünkü
Biz kabul ederiz memnun kalmasaları yani.
kabul ederiz ama bunun üzerine zaten keser balta yok. Reklam olsun diye konuşmuyorum.
Yani şöyle söyleyeyim.
Bu bir gerçek.
Lafını keseyim mi baltayla?
Kes baltayla, lafı baltayla kes.
<laughs> Sürmene'de 50 tane bıçak dükkanı var ama 50 tane işte keser dükkanı, işte el aletleri dükkanı yok. Yani bunlar biraz daha değerli. Bıçaktan daha da değerli.
Aslında esasında bunlar daha değil.
Daha değerli. Bıçağa her yerden ulaşabilirler. Sürmene'de 50 tane dükkan var. Ama bunlara her yerden ulaşamazlar. Hedef noktadan ulaşırlar. Mustafa Karadeniz'den ulaşırlar.
Evet, ulaşın, ulaşın. Esas önemli nokta el işçiliği bu. Ustalarımız görüyorsunuz el işçiliğiyle bunu yapıyorlar. Makineyle değil. Zaten bu işin esasındaki püf nokta bu. Buradan yola çıkarak zaten bu işi anlayanlar ne demek istediğimizi çok iyi anladılar zaten. Evet, şimdiden güle güle kullanın.
İyi günlerde kullanın.